Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Kayra havalandırması, sürgüsü ve nişan almasıyla Da Gollum isimli oyuncunun kaydını izleyeceğiz. 9 ve 10 seviye tankların olduğu bir karşılaşma arkadaşlar. Bir ağır tankın görevi nedir? Özellikle süper heavy'yseniz hasar atmak, sektirmek, en ön hatta hattı tutmak ve yarmak. Bu savaşta, bu kayıtta hepsi var arkadaşlar. Adam E100 nasıl oynanır herkese kardeşim ders olarak okutabilirsiniz diye göstermiş. Biz de eğitime değer veren insanlarız. Eğitim şart diyoruz. Ve bu maçı bir izleyelim istedik. E100'ün biliyorsunuz iki tane topu var arkadaşlar. Birisi maus topu, şu an arkadaşımızın kullandığı. Birisi de 750 vuran büyük kalibreli topu. Normal mermisi 255 deliyor. 530 alfalı. Önceleri 246 deliyordu. Değiştirdiler arkadaşlar. Buff geldi. Gold'u 311 deliyor 530 alfalı. Patlayıcısı 65 delip 670 vuruyor. Bu açıdan E100'ü delmek yanağını göstermediği sürece ve alt plakasını göstermediği sürece neredeyse imkansız arkadaşlar. En iyi ihtimalle paletinde kalır atışlar. Açısını çok doğru verdiği için inanılmaz derecede sektiriyor. Obje 705'e de yandan hasarını veriyor. Yalnız palette sürekli kalıyor. Açısı yavaş yavaş bozulacak. Atış yemeye başladı. 3, 2 tane 9 seviye, bir tane 10 seviye tank bodoslama üstüne basıyor. Ön plakasını saklamayı başardı. T10'u da garaja gönderiyor. Ve 3218 hasara ulaşıyor.
Full can olduğu için rahat bir şekilde çıkıp atışını yaptı. Bu atışı da aslında doğru yere yaptı ama sekti. Karşıda bir Tortoise var. Orada kaçıran IS-7'ye bir tane yapıştırıyor. IS-7'den bir atış aldı. Muhtemelen çarkını gösterdi. Palet çarkını arkadaşlar. Tortoise'a da bir 535 vuruyor. T-30 bakıyormuş karşıdan. Hani IS-7 o kadar yanlış bir açıyla duruyor ki tam böyle baklava dilimi ön zırhının çaprazını gösteriyor. En kolay delindiği yerlerden biridir arkadaşlar. Onun için de zaten üstten gören E100 çatır çutur orayı deler. Sanıyorum H mermiyle IS-7'yi garaja gönderiyor. 2 kill 5400 hasara ulaşıyor. Şu an korunaklı bir vaziyette, kendine çok oyunu eziyet ettirmeden ince ince oynuyor. Bu arada o T30'u gördü ama atış isabet bulmadı. Çok ince bir görüşü var fakat isabet ettiremiyor mermisini. Oradan öyle bodoslama çıkan konsept 1B'yi garaja göndermeyi başarıyor. Pardon, garaja göndermeyi diyorum arkadaşlar. Atış yapmayı başarıyor. T30'dan bir atış sektirdi. 531 hasarını da veriyor. Yalnız konseptin ne yapmaya çalıştığını emin olun ben de anlamadım. Kendi de anlamadı.
Konsept sıkıntılı bir atış yaptı. Yukarıdan gördüğü için arkadaşlar tam da tavan çatısına doğru gidiyor mermi. Haliyle çok rahat deliyor. Yukarıdan gören tankların normalizasyonu daha böyle eğimli olduğu için delmesi daha kolay oluyor. Patlayıcıyla 807 vurdu FV 4005'e. 8000 hasar, 8126 hasar, 8100 sektirme yaptı arkadaşlar. 16200 kombinlik bir maç çıkarttı şu dakikaya kadar. Yukarıdan baskı olduğunu görünce geri doğru çekilmeye karar verdi. İlerlemiyor da sabırlı bir oyun oynuyor. Buradan yine birinin çıkacağını tahmin ediyor galiba. Bu arada takımı ince ince eriyor. Yukarı hattı kaybettiler. Yalnız doğru mu bir karar verdi, yanlış mı karar verdi ben emin değilim. Bir an bence daldı. Adamların önüne doğru çıkıyordu. Vazgeçti, geri geliyor. Aşağı doğru geçmeye çalışan 268'e de güzel bir atış yaptı. Buradan bir tank geleceğini düşünüyor muhtemelen. İnceden bir görüşü var. Obje 140 delmeyi başardı.
Arkadan birinin bakmayacağına emin oldu galiba. Buraya kendini sıkışık alana getiriyor. Çünkü arkadaşlar E100 Maus gibi tanklar sıkışık alanda çok daha rahat oynar. Zırhlarını daha rahat kullanabilirler. Maç 13-11'e geldi. 1000 can puanı gerideler. Obje 140 üstüne basıyor. Bir atış yedi. Obje muhtemelen ikinciyi de yetiştirecek ama ufaktan bir em atıyor. Bu arada DBV atışını sektiriyor inanılmaz bir şekilde. Bu arada DBV full canlı arkadaşlar. Bakalım o hengameden kendini çıkarabilecek mi? Dikkat ederseniz kendini sıkışık alana sokmaya çalışıyor. 268 arkadan gelmiş. Bir öne bir arkaya bakıyor. DBV de arka tarafında. Bekleyişi sürüyor. Bakalım nereden baskı gelecek. Muhtemelen ön tarafından DBV gelecek. DBV yine sektiriyor. Kafası dönük adamı delemedi DBV. İnanılmaz. DBV basmaya karar verdi. Kafasına atıyor o mesafeden.
Bir daha sektiriyor. Ve DBV garaja gidiyor. 11.450 hasara ulaştı. Bu sefer fv 4005 geliyor. Ters side scrape yapmaya karar verdi. FV'yi de garaja gönderiyor. Dar alanların ustası Da_Gollum kardeşimiz muazzam bir maç çıkarıyor. Maşallah madalyası gelmiş. Radley Walters, Spartalı, soğukkanlı, yüksek kalibre, savaşçı ve çelik duvar madalyaları alıyor. 11.699 hasar, 8 kill, 1728 baz deneyim almış. 35 atışın 31'i isabetli, 25'i de doğrudan delmiş arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.